Merhaba arkadaşlar, Berk'le beraberiz. Şimdi kendisi bana bazı soruları olduğunu söyledi. Güzel bir ortamdayız ve ben de kendisine cevap vereceğim. Evet Berk, sendeyiz.
Hocam, uzak mesafe ilişkisinde devamlı hani senin bir maddiyatın varsa devamlı giden sensin diyelim. Ama kızın da hani belli bir gelir yok, öğrenci. Hani bu bir hata mıdır devamlı senin gitmen?
Hatadır. Bir kere uzun mesafeli ilişki yapmaman gerekir. Nedenlerini söyleyeceğim. Senin zamanını ve enerjini tüketirken eline gerçekten hiçbir şey geçmez. Belki bir senede bir sevişebilirsin. Doğru mu?
Doğru hocam.
Neden zamanını bu kadar verimsiz bir ilişki tipine şey yapıyorsun? Bu şunun eşiti yani. Bir sene bir kızla takılıyorsun ama kız diyor ki ben seninle seks yapmayacağım Berk diyor. O kızla takılır mısın?
Yok, takılmam.
Niye uzak mesafe ilişkisinde gene bir sekste veya hiç sekste takılıyorsun?
Yani evet haklısınız fakat
Ve daha kötüsü olan bir şey, mesela bir bayramdan çıktık değil mi biz? Bayramdan çıkmış olacağız şu videoyu yayınladığımızda. Bayramda eve oturup zamanının %15'ini, %20'sini bu kızla telefonda konuşmaya, gününün ya yazışmaya ayırmak ister misin ya? Kafanda onu o kadar meşgul etmesi, seni meşgul etmesini ister misin kafanda ya?
evet hocam haklısınız. İstemem.
Kötü bir yoldasın. Bu tamamen alternatifsizliğin dibinden gelen bir şey. O dayılara mayılara Rus, biz Rus kadınıyız diye kandırıyorlar ya, mesaj atıyorlar veya işte Bulgaristan'dan falan mesaj atıyor.
Hı hı.
O dayılar neden kanıyor biliyor musun? O dayılar hepimizden uyanık. Neden kanıyorlar biliyor musun? Adam o kadar yoklukta ki adam Türkiye'de olabilecek en yokluktaki adamlar sıralamasında başa oynar. O yoklukta ki umudunu bir şeye bağlamak istiyor, tamam mı? Onun gerçek olduğunu ummak istiyor, hayal etmek istiyor. O yüzden para gönderiyor. O yüzden parasını kaptırıyor. Yani onurunu bir kıza hiç yüzünü görmeden bile para göndermek gurursuzluktur. Gururunu bile ayaklar altına alarak o kıza para gönderiyor. O dayı bunların hepsinin farkında ama gene de yapıyor.
Hı.
Uzak mesafe ilişkisi böyle bir şey. Yokluğun yokluğundaysa
Hı hı.
uzak mesafesi ilişkisi olur. Ya uzak mesafesi, bana uzak mesafe ilişkisi olan adamı göster. Ben de sana yoklukta olan, hiçlikte olan, sıfır tabağı olan bir adam göstereyim.
Evet.
Anladın mı?
Anladım hocam, haklısın.
Şimdi diğer soruna gelelim. Abi diyelim ki ayda bir yanına uçuyorsun. 15 günde bir uçuyorsun. Kaç günde bir gidiyorsun?
Ya 2 haftada bir gidiyordum.
15 günde bir gidiyorsun. Otobüs biletini kendi yerine, otobüs biletini onun adına almayı akıl etmedin mi?
Yani evet, akıl ettim aslında fakat ailevi sebeplerini bahane ederek hani gelemeyeceğini söyledi, ailesinin izin vermeyeceğini falan söyledi.
Kaç yaşında bu kız?
Hocam kaç yaşında? 21 yaşında falan.
Ha, izin vermeyebilir. Doğru. Ama sen oraya gidince bir şey yaşıyor muydunuz?
Yani hocam yaşıyorduk fakat hani böyle bir otele gitmedik.
Otelde.
Hep böyle hocam işte hani merdiven altları olsun, o tarz şeyler, hani öyle öpüşme olsun.
Nereye gittiniz? Ya vallahi bu ancak şeyde kabul görebilir. Sen henüz bakirsindir. Tamam mı? Kızın da bir olayı yoktur. Senin de bir olayın yoktur. Bu sarar ve eğlenceli olur.
Evet.
Ancak seks yüzü görmüş bir adamı bununla doyuramazsın. Bu senin hakkında pek çok negatif şey söylüyor.
Hı hı.
Beni dünyanın en güzel kızı buradan farklı bir şehire sadece öpüşmek ve sevişmek için götüremez kardeşim. Sen de böyle olmalısın.
Hatta hocam ya gelme yoruluyorsun falan diyordu ama ben ısrarla gidiyordum. Kızın üstüne son zamanlarda çok düşmeye başlamıştım.
Doğru. Ona şu kartı sunacaktın. Bak güzelim. Ailenden izin almak senin opsiyonunda. Ben sonuçla ilgilenirim. Alabiliyorsan al, gel. Al sana 2 haftada düşünme süresi. Biletin hazır, burada alacağım.
Hı hı.
Gel burada yapalım. Çünkü yani tek taraflı misafirlik olmaz. Bu işi çift taraflıya çevirelim. Yoksa ben zaten yanlış anlayacağım derim ve yoluma bakarım. Nazikçe.
Evet hocam, haklısınız.
Kıçına tekmeyi vuracağımı söylerim. Sorun yanıtlandı mı?
Evet hocam, yanıtlandı.
Diğer soruya mı geçelim?
Evet, bir iki üç sorun daha var daha.